Kader'im, onların evi şimdi çok soğuktur yavrum.
Heh.
Bak sen kalınları da koy, bunlar çok ince.
Ya bitmedi mi hazırlanmanız daha?
Bitiyor babam.
Bana bak. Rolünü iyi oyna Kader. İnandır onları.
Ya anladım baba ya. İşte kavga ettik. Ben artık tak etti canıma. Senin bu halin falan. Ben de topladım eşyalarımı, vurdum kapıyı çıktım. Ya işte ağlarım falan da ben, sen merak etme ya.
Ey, ey. Bak, fikir ayrılığına düştük de. Onlardan yana gör.
Tamam baba.
Ne duyarsan, ne öğrenirsen aklına yaz. Davaya bir aydan az zaman kaldı. Çocuklarını almak için son şansımız bu. Ona göre Gülperi'yi mahvedecek ne öğrenirsen hemen bana uçur.
Tamam baba.
Bu işi kıvır. Ne istersen iste benden.
Ya inşallah Bedriye acıklı mesajıma cevap verir. Okuldadır da gider alırım sonra işte. Yoksa her şey yalan olur ha. İşte benim kızım. Kuzularım çok özledim sizi. Haklısınız. Ne deseniz haklısınız. Kalbimizi kırmakla kalmadı. Onu ufak etti babam da. Biliyorum. Ama ben de onu ezdim geçtim. Babamdır, büyüğümdür dedim. Bugüne kadar sustum. O bitti. Tak etti canıma. Terk ettim. Sildim babamı. Kapıyı çarpıp çıktım. Sonra dedim ki kendi kendime. Salak kader. Nereye gideceğim? Gidecek hiçbir yerim yok. Sizden başka kimse yok.
Canlarım ben geldim.
Hoş gelmişsin.
Ne işin var senin burada? Nereden buldun bizi?
Ana ben getirdim.
Niye?
Evi terk etmiş halam. Dedemlerle kavga etmiş. Gidecek yeri yokmuş.
Ne kavgası?
Senin yüzünden yenge. Ya Hasan geldi gerçekleri bizim yüzümüze vurdu ya. Ya ben işte o an anladım. Babama karşı seni savundum işte ondan. Ya ben çok pişmanım yenge, ben bilmiyordum hiç Ejder abimin.
Kader. İki cihan bir araya gelse sen benim yanımda durmazsın. Bunu ikimiz de biliyoruz. Doğruyu söyle. Amacın ne senin?
Ya çok haklısın. İnanması çok güç, bileyim. Ama vallahi bir amacım yok. İnanmayın. Tamam. E madem inanmadım ben gideyim.
Git hadi git. Hadi.
Ana, Kader halam nerede kalacak? Parkta mı? Park gece soğuk, bilirsin.
Müsaaden varsa ben çocukların kıyafetleri var valizde, bari onları bırakayım ya.
Gerek yok.
Ya bak, babamın ya da benim paramla alınmış gibi düşünme. Bak, onların babasının parası bu. Onların babası almış ne olur.
Tamam hadi.
Haklısın. Çok ettim ben sana. Ama hep cahillığımdan. Ben seni abimden kıskandım önce. Sonra evlatlarını. O da yalnızlığımdan. Benim bir evim, bir yuvam olmadı hiç. Ana olma ihtimalim bilinçti. Tabii bunların artık hiçbir hükmü yok. Ben de onu bileyim. Ama ne olur affet beni. Ya bu dünyada affetmedin. Bari öbüründe affet. Ben çok pişmanım yengem ya ben. Kuzucuklarım siz iyi bakın kendinize o zaman, tamam. Ananıza da iyi bakın.
Hala, yer buldun mu? Taşkın'a mı gideceksin? Ne yapacaksın?
Bilmiyorum işte Taşkın yasak bana biliniz.
Tamam mı? Hadi. Hakkınızı helal edin. Kalın sağlıcakla. Hadi bakalım.
Kader. Tamam kal. En azından bu gecelik. Ama biz de burada kalmıyoruz. Hasan'ın arkadaşının evi burası. Biz de sığıntıyız yani. Ona sorarsın, o izin verirse bir yer bulana kadar kalırsın.
İnsansın sen Gülperi, Allah razı olsun.
Tamam tamam.
Ya biz sana ettik ettik. Sen yine kıyamadın bana. Allah razı olsun, sen nasıl yüce gönüllüsün.
Yaşasın, Kader anam bizle kalacak.
Şş, yok yok, hayır hayır. Ana yok. Sizin ananız orada. Gördün mü? Ben sizin halanız olayım. O yeter bana kuzularım.
Ben gideyim peynir ekmek bir şey hazırlayayım size.
Yenge biz yemek yaptık Bedoş'la. Ben yediririm, sen işine bak.
Evde yiyecek bir şey yoktu. Nasıl yaptınız?
Halam aldı geldi. Doldurdu dolabı.
Sağ ol, zahmet etmişsin.
Yok ne zahmeti, ben ciğerimi söksem senin iyiliğin karşısında.
Ben üstümü değişeyim, tekrar işe gideceğim zaten. Erken yatın, sabah okul var.
Allah Allah.
Söyle Kader.
Ha babam. Ne haberler vereceğim sana, ne haberler.
Ya reklamları geç, sadede gel.
Ya şey yok mu? Şu Kadir var ya, avukat. Hani evli olan. Ya yok mu senin yeni avukatın kocası?
Var Kader, var. Bırak adamın şeceresini saymayı da ne yaptı onu söyle.
Ya işte bu Kadir geldi eve. Bir saattir de burada. Gülperi'yle bahçeyi süslediler. Vallahi Can'ın doğum gününe kalıcıymış bu.
Hele bak ya. Bizi çağırmıyorlar. Herifi baş köşeye oturtacaklar.
Vallahi baba, aha buraya yazayım. Bunların halı tavrı değişmiş. Bunlar o önceki gördüğüm gibi değiller. <laughs> Ya baba, bunlar bir göz göze gelirler. Ya aralarına girsem ütülenirim elektrikten. Yani yok olurum o derece. Anladın? Ha?
Adamın karısının hakkı varmış. Takmış kancayı arsız.
Ne oluyor Yakup Bey? Bana dedi hele.
Bana bak, dilini tut. İleri geri konuşup laf çarpma. Şüphelenmesin senden. İyice güvensin sana. O evde ne dönüyorsa her şeyi kaydet. Hadi eyvallah.
Allah'ım ya.
Ha, kim taşımış bunları içeri?
Bilmem. Kader, Hasan mı geldi?
Yok. Şeyleri aldım içeri ya. Yağmur geliyor ya. Şimdi canın kursağında kalmasın diye ama. Kızın mı yengem?
Yo, iyi yapmışsın.
Siz de hoş geldiniz.
Merhaba.
Çay koyduydum. Buyurun.
Zahmet etmeseydin.
Yok canım ne zahmeti. Koşturuyorsunuz kaç saattir. Yoruldunuz. Karşılaştık ama danışamadık. Kader ben. Çocukların halasıyım.
Biliyorum, biliyorum. Tanıyorum seni.
Ne güzel şeyler hazırlamışsın, eline sağlık.
Vallahi yeter ki canım mutlu olsun ya. Ben ona daha neler yapacağım inşallah. Çay koyayım ben sana da. Dur.
Hayrola?
E işte bir Yakupzede daha. Evden kovulmuş, gidecek yeri yok. Birkaç gün burada kalacak. Otursana.
Ah, ah ejderim. Bak kendine iyi bak, iyi mi? Sakın ilaçlarını ihmal etme anam. Geleceğim. Geleceğim kuzum, görüş günü geleceğim. Anan sana kurban olsun. Benim de aklım hep sende yavrum. Ben de sarılayım, öpeyim, koklayayım seni yavrum benim. Ah benim kara koçum. Ejderim. Ejderim.
Ana.
Ha.
Az dışarı çıkacağım ben ya. Bastı bu ev beni iyice.
Kız, nereye gideceksin? Ha? Yol bilmezsin, iz bilmezsin. Otur oturduğun yerde baban kızar.
Ya Serdar götürür. Hem bak Fidan'a da dedim giyinin yukarıda, o da gelecek benimle.
Nereye dolanacaksın?
Benim alışverişe falan gideriz ya. Ne, ya içim şişti ana benim bu evde. Ne yana baksam keder. Bırak nefes alamazcık.
Kader, bak sen aklın sıra bir şeyler karıştırıyor olmayasın.
Tövbe tövbe.
Bak kızım, çocuklara gitmek yok. Duyarsam vallahi uçakta bulursun kendini.
Yok anam, zaten ortalık karışık. Ben bilmeyeyim mi? Babamı kızdıramam yani. Ya vallahi ya.
İyi iyi. İyi hadi söyle Serdar götürsün sizi doğru çarşıya. Üstüne başına bir şeyler al.
Sağ ol anam, merak etme, hiç gecikmem.
Gecikmeyin ha. Doğru çarşıya.
Çabuk gelin, çabuk. Tut şunu. Anam vazgeçmeden. Gidelim bir an evvel.
Anlamadı değil mi Kader abla?
Yok yok. Anlasaydı cenazemi kaldırırdınız zaten şimdi. Hadi Serdar'ım, götür beni Bedriye'me. Ama ben onların gönlünü alırım ya. Alırım değil mi Fidan? Yoksa yaşayamam ben ya.
Gülperi yenge duyarsa ya. Yahu bağımın kulağına gider o zaman.
Ya bak ben her şeyleri düşündüm. Kapıyı sen çalacaksın. Bedriye'yi dışarı çıkaracaksın. Anlaştık. Nazlı kızım yatıyordur şimdi. İyileşemiştir daha utan. Ama çıkaracağım bir şekilde. Sonra ben derdimi anlatacağım artık. Ah şu elbise ne güzelmiş ya. Ay Bedoş'uma da çok yakışır. Çok da sevinir. Ah kader anan sana neler neler olacak güzel kuzum benimdir burada.
Fidan.
Gene beceremezsen etlerini koparacağım artık Fidan. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Kader abla.
Ha. E hani Bedriye? Kız ben sana ne anlattım koca gün?
Ya kızma Kader abla. Yoklar.
Nasıl? Ay yoksa hasta hasta okula mı göndermiş kızımın vicdansız?
Yok öyle değil. Tümden yoklar. Konmuşlar apartmanda. Dün akşamdan beri eşyalarını almışlar, sokağa düşmüşler.
Sağ mı değilsin?
Merdivende yaşlı bir adam gördüm. Kovdular, engel olamadık dedi.
Oh. O zaman benim yavrularım nereye gittiler şimdi? Dur. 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 Dur.
Ne var? Niye arıyorsun beni?
Kızım, yavrum, iyi misin sen? Bak şimdi biz Fidan, Serdar falan sizin apartmanın önündeyiz. Kovuldular falan değiller. Doğru mu?
Evet. Artık orada yaşamıyoruz.
Neredesiniz peki şimdi? Kuzum o kadının parası pulu da yok. Nereye gideceğiniz? Bak aç mısınız, açıkta mısınız? Geleyim ben kuzum sizi almaya.
İstemez. Aç değiliz, açıkta değiliz. Anam başımızda. O bize bakar.
Ama ben sizin yolunuzu ölürken böyle mi olduk kuzum şimdi? Senin anan benim.
Gözünün içine bakıp yalvarırken gösterecektin analığını. Ana dediğin çocuklarına sahip çıkar. Sen hiç benim yolumda ölmedin ki. Sahip mi çıktın? Arkamda mı durdun? Anam durdu ama. Kimseye yem etmedi beni. O Ali'yi de mapusa gönderdi. Benim bir gözyaşıma dünyayı yaktı. Az kalsın ölüyordu benim için ya.
Ben de ölüyordum. O bıçak benim de kalbime saplandı. Ben dinletemedim kuzum ben. Beni dinlemediler, ne ettiysem susturdular beni.
Hala, ben sana çok kırgınım. Hem sustuklarına hem de konuştuklarına. Beni Ali'ye vermek istemeni hadi unutayım. Ama anamla ilgili konuştuklarınızı kalbime gömemem. Sizin yüzünüzden anama ettiğim ayıplar boğazımda düğüm düğüm. Artık bizi aramayın. Peşimizden de gelmeyin. Hakkını helal et.
Kader abla.
Ya nerede kaldınız? Hani Can? Ha?
Asıl sen söyle nerede Can? Ne yaptınız oğluma? Ha?
Ne dedin sen yenge?
Ne yengesi ya, ne yengesi? Yıllarca hakaret ettin, hor gördün. Şimdi mi yengen oldum ha? Şimdi mi özür diliyorsun benden?
Vallahi hiçbir şey sattı.
Sen geldin Ejder çocuğumu kaçırdı. Sen mi yardım ettin ha? Sen mi yardım ettin?
Ay ekmek Kur'an çarpsın, Allah belanı versin bilmeyeyim.
Sen bilmiyorsun, babam bilmiyor. Kim biliyor? Ha, kim biliyor?
Ah, ya Allah canımı alsın ya, bilmeyeyim işte.
Biliyorsun. Biliyorsun!
Ana dur, ana dur, ana dur.
Benim oğlum daha küçücüktü. Daha gülecekti, eğlenecekti. Oyun oynayacaktı. Neden aldınız oğlum? Oğlumu neden aldınız? Neden aldınız? Ha, neden aldınız? Oğlumu verin bana! Oğlumu verin!
Yenge!
Yeter! Oğlumu getirin! Oğlumu getirin! Oğlumu getirin!
Yapma!
Yeter! Yeter!
Yapma!
Bugün onun doğum günüydü! Onun doğum günüydü! Doğum günüydü onun! Yeter! Oğlum!
Ana! Ana! Dur artık dur! Dur! Dur kendine gel! Kendine gel yapma! Ettim bak ettim. Yapma. Yapma.
Ana! Ana! Allah'ım canımın içi nerede? Allah nerede? Canımın içi neredesin? Ah! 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 Allah!
Sen babanın yolunu bilir miydin kızım?
Hiç tavır atma baba ya. Geldiysem yüreğim kaldırmıyor bu küslükleri. Parçalandık. Şu koca taşkın ailesinin haline bak ya. Vallahi memlekete gitsek suratımıza tükürür el alem. Koca şehri yedi yuttu. Resmen çitledi bizi.
Ben ister miydim böyle olmasını? Ama bir yandan sen, bir yandan anan tuttunuz Eyüp'ün kuyruğunu. Bir kalemde sildiniz attınız atanızı.
Oldu bir şeyler. Ama Rabbim akıl vermiş düşünelim diye. Ben çok tarttım baba. Bu küslükler bitsin isteyeyim artık ben. Artık yeniden birlik olma vakti değil mi? Yeniden yan yana durma vakti değil mi baba?
Ha şunu bileydim benim akıllı kızım. Dile babandan ne dilersen. Zaten kalmışım yalnız başıma. Ne arayanım var, ne görüşçüm. Eyüp bıçaklanmış. Zorla soruştura soruştura öğrendim. Neyse ki duruma iyiymiş, içime su serpildi. Bir yanım hala kırgın ona. Ama evlat işte. Yürek dayanır mı? Dayanmıyor.
Ya sen iste babam, ben her gün gelirim senin görüşüne. Hem belki anamı da ikna ederim. Onu da getiririm hem. İstin mi?
Anam benim ömrüm. İstemez olur muyum hiç?
O zaman önce Eyüp abime yanaşacağım baba. Anam Eyüp abime kenetlendi na böyle böyle. Sözünden çıkmıyor hiç artık. Eğer anamın gönlünü almak istiysen önce Eyüp abimin gönlünü alacaksın.
Yok, kendi ayağımla gittim savcıya teslim oldum daha. Ne yapayım kızım?
Babam, Eyüp abim seni affedinceye kadar o ne isterse onu yapacağım.
Yani?
Abimin gözü göz değil babam. Çok belli. Para ihtiyacı var bunun. Artık borcu harcı mı var bir yerin. Neyse. Ay bak yok mu Taşkın'ın anamın arsa küçük. Biz gittik onu sattık. O 3 kuruşu da aldı bizden.
Ya bana sormadan niye arsa sattınız?
Ne yapaydık babam ya? Ne yapaydık? Başka çaremiz mi var? Ya bak. Netriye de bizimle kalmak istiyor artık. Ya bir sürü insan bizim avcumuza bakıyor. Ya geçtim onlara geçtim. Bizim de ihtiyacımız var be babam. Bizim de paraya ihtiyacımız var. Ne yapacaksın? Ortadan bırakacaksın aileni.
Hesabın şifresi.
897 46.
46.
İki hesabında şifresini verdim. Benden bu kadar.
Şimdi babam bu şifreler girince internetten hemen çekileyim paraya.
Önce parayı hesabına aktaracaksın, ondan sonra gidip bankadan çekeceksin.
Aa, vallahi sen çok yaşa babam ya. Vallahi Allah seni başımızdan eksik etmez.
Şartı bu dedim. Ananı buraya getireceksin, bizi barıştıracaksın.
Allah kerim babam ya. Sen inşallah getireceğim tabii ya inşallah.
Ey, torunlarından bahset biraz bana.
Ah, babam biz sana ne demedik? Ya Ejder abimin çocuğu olacak. Ya gözünüz aydın vallahi fidan yüklü.
Kaderim, yüzünü çevirme anandan. Acıma ver.
Yok ana. Anlamayayım ben senin acından. Doğurmadım ya ben.
Kızım, abin gidince ne kadar perişan olduğumu bileyim. Ağzımdan çıkanı kulağım duymadı. Yoksa ben öyle sözlerle senin kalbini kırar mıyım? Ha? Kusuruma bakma, kurban olayım sana. Ben hepinizi, hepinizi emek emek büyüttüm. Uçan tozdan sakındım ben sizi. Her birinize ayrı umut besledim. Ama biri gitti, o adı Batasıca'yla evlendi. Gayip oldu, ölü oldu. Çıktı geldi, şükür Rabbime dedim. Ama ocağımı talan etti. Öbürü de olmaz işleri olduracağım diye canına kıydı. Bir tek sen, bir tek sen kaldın güzel gözlüm. Gözümün bebeği bir tek sen.
Bir tek ben kaldım. Başına kız kurusu. Değil mi ana? Mürvetimi göremedim. Senin gibi ağa karısı olamadım. Kucağına torun da veremedim.
Veremedim. Benim suçum mu şimdi bunlar? Ha? Benim suçum bu. Sen değil işte. Biz üçümüz de senin dizinin dibinde büyüdük. Babamla bir oldunuz. Güttünüz bizi koyun gibi. Yalan mı? Şimdi eğer birimiz kaçaksa, birimiz ölüyse mezarın altında, ben de olmadıysam, bir yuvacık bile kuramamışsam, bir yavrum yoksa şimdi kucağımda, bu benim suçum değil. Sizin suçunuz. Senin suçun.
Ya Fatma Ana. Ya polisler aradı. Eyüp abiyi yakalamışlar. Hem de yaralıymış.